Bir dakika, kendimi şöyle bir yukarıya kaldırayım da görün. Tepki de vermiyorum zaten. Takılma.
Kaldır abi kendini.
Abi ne o?
Lan neyse abi birini bırak artık ya.
Gel gel arkamdan gel, saldım.
Baydım bir tane. Baydım bir tane. Bu.
Sasuke gel şunu alalım.
Bak bak bak, daha bununla bitmiyor tabii ha olayımız.
Ben de Saldım Sasuke.
Tamam silah aldım abi.
Benim buraya gel, buraya, burada bir takım var.
Saldım.
Ama takıma ben burada bir takım var. Buraya falan gel diyorum. Şu baksana şurada ya. 1 ile 2 kim? Sasuke ile Iso. Ebesinin nikahına bakıyor gene.
Abi önümde de var bir tane, hemen şunu alalım gelelim.
Onlar loot falan şey yaptırdılar
Aynen aynen.
Gel adım can at.
Beni dediler abi.
birkaç saat. Sen orada takımla
Bak buraya atlıyor direkt. Burada bak şuraya gelmiş ve atlamış burayı. Direkt diğer fight'a sokmuş beni.
Sasuke gel adım can at.
Beni dediler abi. Aa abi arkanda arkanda.
İçeride var bir tane.
Ya benim her zaman yaptığım vuruşlar bunlar.
Baksana abi. Bunu tamam da niye bunu koymuyor? Ama iki tane arka arka olunca güzel, anladın.
Aa abi arkanda arkanda.
Bak gördün mü? Bir tane daha baydım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Abi arkanda.
İlki bayağı iyi abi.
Alihan iki tane vuruş almamışsın.
İlki çok hızlı vurmuşsun.
Ayıp.
İlki çok iyi.
Çok çok iyi.
Abim olay zaten ilki vurmak
Ya.
Bak buraya.
ama arkasından bir tane daha yapınca adamlar şey diyor.
Gel gel arkamdan gel saldım.
İlki yapınca senede bir tane vuruyor diyor böyle. Ama ikisini birden tak diyor oturttuğun zaman öyle olmuyor, anladın?
Ayrı ayrı ayrı.
Ya.
Bunu
Ya bunu ben bana yapılsa direkt hileden
Gel gel arkamdan gel saldım.
baydım bir tane.
raporlardım seni abi.
Yok lan.
Baydım bir tane.
E benim nikah sende.
Bu arada ne göz varmış abi sen ne ara
Gel şunu alalım.
Ben de oğlum fokusu fokus bu oyun bize 360 luklar geliyor.
gördün sıktın.
Benim bir tane ezeli rakibim var. Bu bot basıyor ya kendisine parayla. Arap. Onların takımı geliyor. Ben o yüzden tryhard oynuyorum burada.
Silah aldım abi.
Bayağı tryhard moddayım yani bu oyun.
Buraya
Gel buraya, burada bir takım var.
Abi önümde de var bir tane, hemen şunu alalım gelelim.
Şuna ne güzel vuruyorum anasını satayım. Sen kalk bu sahneyi bize koyma.
Sasuke gel adım can at.
Beni dediler abi.
Baba.
Aa abi arkanda arkanda.
İkili hareket. Hop. Anladın? Ya bunu niye koymazsın ki kardeşim? Alihan! Buradan koydu bunları değil. Hayır hayır koymadı. Yo yo koymadı. Koymadı oğlum, koymadı ya. Ben boşuna mı laf söyledim Alihan'a? Hayır ben söylemişsem iyi ki de söylemişimdir.
Ben ekleyeyim de sövelim mi abi?
Ne?
Introya koymuş videodan mı silmiş Oğuz?
Ekle, Discord'a ekle de sövelim.
Bakayım introya.
Introya koymuş videodan mı silmiş? Bakayım.
Bakayım bir introya var mı?
Sene. Kendimize gelelim. Dur size de ekran paylaşayım. Öyle bir şey yapmamıştır ya. Tam burada bunu açıyoruz. Bak bekle, buralarda değil.
Alanı bunlara verirse kırarım.
Ha burasıdır.
Ananı
Ananı. Red zone tamam.
<laughs>
Onlar nereye kadar dayanacak ki? Alanı full bunlara verirse Oğlum introda öyle bir sahne yok ki.
Bunlara bu arada biliyorsunuz değil mi?
Intro'nun vuruşu bir sahne yok.
Yemiş ya.
Vay.
Çekilin orada, çekil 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 çekil.
Şurada.
Ha buz var içeride full.
Bir denedim ben, bir denedim.
Yukarıda. Yok. Yok oğlum işte hani introda yok.
Oğuz sen hangi intro diyorsun kardeşim? Hani bizi kandırıyorsun burada?
Ha, introda vuruş bile yok Oğuz. Götürün deliği yani. Al işte. Bak. Mobile'da beni gayet bot basam. Bak. Parayla. Ben sana baydım bir. Ha bunu koyuyor işte.
Gel gel arkamdan gel saldım.
Baydım bir hop tane. Buradan geçmesi lazım galiba. Ha buradan geçiyor.
Sasuke gel adım can at.
Başka bir sahneye atlıyor burada.
Abi.
Ben fena tryhard moddayım. Bak gördün.
Önümde adam var.
Önümde adam yok ha. Hani nereye koydular ananı avradını, yayını kapattık. Nereye koydu arkadaşlar, ben onu anlamadım. Ben oradaki koymayayım şu an.
Alihan da kendi bile söylüyor. Bir kill atlamışım diyor.
Bir kill değil iki kill atlamış kale.
Yerleri değil ya. Bir kill arka arkaya vurmuş. Bir yerde bir kill atlamışım orada yazmış.
Alihan'ın biraz canı sıkkın. Alihan online mı şu an Discord'da?
Abi yazdım, cevap verdi bana.
Alihan'a yazsana bir katılsın şu Discord'da bu konuşmaya. Ekledim.
Bak.
Ha, cidden tam da orayı kesmiş, helal Alihan.
Konuşmaya gelsene.
Aynen aynen, istese orayı koymaz ha. İstese orayı ya böyle bir hareketi isteyerek yapmam. Bir soralım arkadaşlar. Bir tık canım sıkkın.
Telefon joker hakkı. Bağlan bağlan Alihan bağlan. <laughs>
Can eskiden LoL'de yaptığı gibi. <laughs> Nasıl yapıyordu biliyor musun abi?
Oy, Can da beni bir ara deli ediyordu. Abo nerede fiilim var koyuyordu ya.
Bak Can, ses var ya abi, ses.
Hı hı.
Altta <clears throat> edit yaparken ses şeyleri gözüküyor. Orada ne kadar sessizlik yer varsa onları kesip atıyordu Can.
Hı hı.
Fight'ın ortası böyle kesik kesik gidiyordu.
Evet. Onu da yapıyordu Can. Can'ın öyle bir özelliği de var, evet. Alihan Bey, sizi Joker hakkıyla şu an yayına bağladık. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkürler.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş buldum. Arkadaş ne vuruşmuş ya?
Ali Asus eksi 2000 TL yedin, haberin olsun.
Senin o ne vuruş dediğini bize en iyi vuruş diye atıyorlar.
Eksi 2000 kardeşim.
Sabahtan beri diyorsun.
Senin o bak Mami güzel söyledi.
Sabahtan beri. Sabahtan beri.
Senin o ne vuruşmuş dediğini millet bize en iyi vuruşlara koyalım diye atıyor kardeşim.
He, en iyi vuruşlara konmalık vuruşmuş yani abi. Öyle mi diyorsun?
Bak bir dakika, bir dakika şimdi bak. Sana da izleteceğim. Bak elini vicdanına koy, tamam mı? Şu akışı bozmadı mı?
İzledim. İzledim, izledim.
İzledin mi? Yayında izledin değil mi?
İzledim.
Ha ben senin...
Şimdi izledim.
Bir daha açıp göstereyim sana ya. Yüzüne sokmak istiyorum. Affedersiniz Alihan Bey bu arada. Özür dilerim böyle konuştuğum için. Yani affınıza sığınıyorum gerçekten. Ama Alihan Bey burada bu adamı vurmamı koymuşsunuz mesela.
Yok, hiç sıkıntı değil abi.
Değil mi Alihan Bey?
Tamam o zaman abi şey en iyi vuruşlara ekleriz onu o zaman madem öyle.
Bak mesela bir dakika abicim, Alihan Beyciğim öncelikle teşekkürler bana söz kelimesi hakkını verdiğiniz için de. Şurada bu adamı koyuyorsunuz.
Gel gel arkamdan gel saldım.
Tamam mı? Okey.
Baydım bir tane. Baydım bir tane.
Şuradan gidiyoruz Alihan Bey. Tam buraları kesin mesela. Yani burada bir gerek yok. Burada yerde adam falan göremiyorum ben. Neyse Alihan Bey.
Burada bir takım var.
Arbalet.
Tamam kestik zaten Barış Bey.
Tamam, buraları kestik Alihan Bey. Tamam.
Sus gel adım canı.
Yani Alihan Bey tamam.
İçeride var bir tane.
Abi arkanda arkanda.
Tamam koyduk burayı Barış Bey. Ama burada işte
Bu <laughs> evet burada evet. Evet. Evet siz değil.
burada bir aksaklık olmuş. Elektrikler falan gitmiştir belki.
Nasıl elektrikleri gitmiştir?
İnternetim kesildi belki.
Evet, Alihan Bey yarı yarıya joker hakkında kullanıyor.
Sular kesilmiş abi ya.
Tamam Alihan Bey, size o zaman şu chat'e bir şeyler yazmak
Ya
Abi bilgisayar mavi ekran verdi galiba.
istiyorum. 4 seçenek veriyorum. Yazıyorum chat'e. A şıkkı. Tamam mı? B şıkkı.
Malsın.
<laughs>
C şıkkı. Yo, B şıkkını yanlış yazdım Ali Bey. Bir saniye. Öncelikle şunu düzenli yapabilir miyim?
Lan ne eksi 500 zaten bay maaşlar
Abi
Tamam. C şıkkı 500 TL.
yatmadı.
D şıkkı 500 TL.
500 TL ne abi? Ben seni oyunda kestiğim için 1000 TL yiyorum.
E şıkkı hepsi.
Adam videoda hata yapmış. Güzel vurduğun yeri koymamış.
Doğru dedin. Doğru dediniz.
Ben oyunda kestiğim için eksi 1000 yiyorsam Ali abi en az bir eksi 2000 yemesi lazım.
Eksi 1200 TL. Ha, Alihan da farkında. Bir de ben bu ayın daha maaşını yollayamadım. Benim şu an aktarma yapamadığım için. Şu an tamamıyla burada kendi elinde olduğunun farkında. Evet. Alihan Bey, seçeneklerimiz güncellenmiş. Hangisi seçiyorsunuz? Teşekkür ederiz.
Hepsi.
Hepsi tamam. Teşekkür ediyorum. 1200, 2400, 3600, 4800.
Şimdi hepsi deyince hepsi toplanıyor mu yani?
Evet.
Anladım.
4800 TL. Alihan Bey teşekkürler. Bizi gene bir aylık maaşınızdan kurtar.
Nasıl olsa bunu yemiş gibi. Ben almadım.
<laughs>
Neyse Ali maaşın gitti kanka, boş ver.
Bence bu daha mantıklı.
Aynen
Ali abi günde kazanıyormuşsun öyle diyorlar sana.
yanda Siri konuştu. Ben de onu anlamadım. Alihan Bey.
Siri'ni sen sevgililer günü kutladın mı abi?
Ha Siri'yi güncellemişler ha, yapay zekasını arttırmışlar.
Siri eksi 1299 TL mi dedi cidden?
Biraz daha zeki olmuş.
Tamam, Siri de eksi 1200, benim telefon konuşmuş kendi kendine.
Siri eyvallah ya valla.
Lan Siri.
Alihan Bey peki neye borçluyuz bu yüzsüzlüğünüzü? Teşekkür ederiz.
Nasıl yani? Yüzsüzlük mü oldu şimdi bu?
Yani ne oldu sizce Alihan Bey bu? Mezarcı abin, mezarcı abin, mezarcı abin olsak o vuruşu koyarsın şimdi.
Ya tamam abi sen canını sıkma, ben en iyi
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Doh kardeşin olsak.
Mezarcı abimin full videosunu koyuyorsun.
<laughs> Aynen Alihan'la bunu çok tartışıyoruz biz ya. Abi diyor zaten diyor 10 dakikada bitiyor video diyor. Sıkıntı yok. <laughs> Adam diyor kesmemi istemiyor. Yani abi gameplay de konuşmuyor ki, ben mezarcının videosuna bakıyorum konuşmuyor anasını satayım boş yerlerde.
O full gameplay ya o yüzden. O da diyor hiç kesme hani böyle full yani full koy diyor yani.
<laughs> Eğri oturup doğru konuşalım Alihan Bey yani düzenli bir şekilde Royal Pass falan mı size veriyor acaba, yani ben bunun önemli benim için bu konular.
Tamam abi canını sıkma, ben onu en iyi vuruşları eklerim ya. <laughs> Kim, mezarcı mı?
Mezarcı abiniz.
Aynen. Sürekli veriyor abi.
Yani ben anlamadım.
Can RP.
Ben kendi videomda diyorum ki Instagram KC Hitbox arkadaşlar takip edin. Oraya yüzsüz bir şekilde gene Alihan MP4'ü bir şekilde yapıştırıyorsun.
Yaz ne?
Ne?
Hiç öyle bir şey yapmadım.
Her vurduğum 3 bottan, her vurduğum 3 bottan bir tanesine senin adın geçiyor.
Tamam yani bizimkini de yazıyoruz arada da. <laughs> İyi kafasına koyuyorum işte abi, ne güzel.
Yani ben şu sahneyi anlamadım zaten. O sahneyi açıp izletim.
Geçen Custom'da da vardı ya Alihan.
Utanacak mısın kendinden?
Alihan G yazmıştı hatta.
Mesela karşıda bir tane bot oluyor, evin içinden pencereden geçiyor. Oraya Insta'mı yazıyorum, ne güzel işte.
Yani şu bana şu üstüne hangi video, bir dakika bir size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu video muydu?
Bu
Bulacağım hemen, 2 saniyemi almayacak arkadaşlar. Onu bulmam. Bekleyin. Nerede o video?
<clears throat>
Tam burada değil. Hangisiydi Alihan Bey hemen? Ha bu arkadaşlar. Böyle bir senaryo var mı?
Ne var?
Böyle bir senaryo var. Dün gibi hatırlıyorum bak.
He, bu evlerden birinde.
Arkadaşlar bunun bana alakasını...
<laughs> Bu nedir ya? Böyle bir ürün yerleştirme yok.
Ya teşekkür ediyoruz Alihan Bey yani. Tamam en iyisi siz olun oğlum.
Bence gayet iyi.
Tamam en iyisi sen ol yani de. Bunun ne alakası var?
Yani abi şimdi şöyle bir şey var. Yani normal yere koymaktan iyi değil mi? Yani alta yazacağımı mesela. Bence gayet iyi.
Alihan. Alihan.
He canım.
Kanalın adını Insta Alihan MP4 yapsana.
<laughs> Aynen mantıklı.
<laughs>
Evet.
Mantıklı.
Mantıklı yani Alihan Bey.
Ürün yerleştirme. Şey mi bu
Böyle.
Kanka bir günde 100K olursun bak.
Adro?
Normalden oyuncuları falan konuşturuyoruz ya böyle. O gün bir aklıma bir şey gelmedi. Ben dedim Insta'mı yazayım yani.
Yani aklına gelmeyip Instagram'ın aklına gelmesi nasıl bir durum ki?
Mantıklı tamam.
Sen bir videoda 20 defa oğlum 20 defa Instagram'ını koyuyorsun zaten bir videoda ya.
O her an aklımda. Yuh be. Ya abartma abi şimdi.
E koyuyorsun oğlum.
Yani bir iki kere koyuyoruz işte.
Mezarcı abi ne yapıyor musun böyle hareketler?
Ben oradaki bir iki.
Yok.
<laughs> Neden? Neden? Neden?
Hiç yapmadım ki bilmiyorum.
<laughs> Yap da bir elini ayağını bir <laughs> kırsın senin. Yap. Bu ne ya? Ala sana direkt biz bir tane video çekelim Instagram'ın için. Rahatla sen de ben de rahatlayayım.
Oo 100K yapalım tamam.
Sasuke 2 yemin ediyorum ya. O Sasuke de böyle yüzsüz şeyler evet diyor hemen. Yani yok olmaz falan demiyor. Sıkıntı yok. Ekmek varsa o da var yani.
Yani niye desin abi? Nerede ekmek orada biz.
Alihan bence hiç uğraşma ya. Birkaç video daha yerleştirirsin sen.
Gerçekten.
Her gün her gün.
Reklam.
Alihan sana aylık 500 verin, benimkini de koysana.
<laughs> Dışarıdan.
500'e gitmez ya.
Geliyor geliyor. Alihan'la biz en son Alihan'la beraber çektiğimiz videoda güzel bir galiba etkileşim geldiydi. Öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum. Değil mi?
Güzel etkileşim geldi de benim sesim bok gibi çıkıyor ya videoda. Niye öyle?
Çünkü sesim bok gibi.
Çünkü sesim bok gibi. Orijinal sesim bu işte.
<laughs>